Hala üzerimde barut kokusu var.
Duş almadın mı?
Aldım tabii lan. Da etrafımızdaki pislikler temizleninceye kadar bizi hiçbir havan paklamaz Fiko.
Burak müsait misin?
Yani pek değilim. Bir şey mi oldu?
Yok bir şey olmadı. Ben seni merak ettim sadece.
Ben bir çocuklara bakayım abi.
Merak edilecek bir şey yok ya.
Arabanı görünce çok telaşlandım. O yüzden gelip görmek istedim seni.
Yani telaş edilecek bir şey yok.
Oradan sağ salim dönmeniz bir mucize.
Mucize mi? Senin mucize dediğin şey benim hayatımın bir parçası.
Orası öyle Burak ama ben de robot değilim, insanım. Herkes gibi meraklanıp telaşlanıyorum sevdiğim insanlar için.
Deryacığım, ben de tam olarak bunu söylüyorum işte. Eğer bu hayatta telaşlanmamak, korkmamak, birisi için tedirgin olmamak istiyorsan... bence benim hayatımdan uzak dur.
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun, ne alakası var Burak?
Çok alakası var. Sen anladın beni. Öyle ben seninle ilgileniyorum, yanındayım ayakları falan. Ben bunları yemem.
Bunları senden vazgeçmem için söylediğini çok iyi biliyorum. Ama senden vazgeçmeyeceğim.
Tamam Derya. Ne istiyorsan onu yap. Ulan Fiko nereye koydun ya?
Ne arıyorsun?
Ceketimi.
Burada. Uzat.
Tamam Derya ver.
Tamam, uzat dedim. Hadi.